Yaşadığımız ve sahip olduğumuz bolluk ve bereket için ve tüm gelir kaynaklarımız için şükretmek, güne şükrederek sevdiklerinle birlikte olmanın ve yaşamın değerini bilerek neşeli ve dingin bir şekilde başlamak. Kendi değerini fark etmek, kendini kolay ve net olarak ifade etmek, yaşam amacınla hizalı ve dengede olmak, deneyimlerinin yaşam amacına ve senin tekamülüne katkısını kabul ederek ilerlemek, iyi gidene ve iyiye odaklanmak, hizmet edebilmek ve hizmetinin karşılığında sana sunulan hem maddi hem de manevi katkıları yaşamına kabul etmek, hayatına keyif, neşe ve anlam katmak, sağlıklı, huzurlu ve dingin bir bedene sahip olduğunu fark etmek, yaratıcılığını keşfetmek ve sahip olduğun yeteneklerini an be an geliştirerek bir fark yaratabilmek, diğerleriyle kolay, nazik, dürüst ve netlik enerjisinde iletişim kurmak, çalışarak, emeğinin karşılığını alarak ve hak ettiğini bilerek yaşamının her alanında zenginlik enerjisiyle ilerlemek, yaşamında refah, mutluluk, zenginlik, pozitife odaklanmak, ferahlık, huzur, kalp ferahlığı, güven, içtenlik, bilgelik, kararlılık, hafiflik ve dinginlik enerjilerini çoğaltmak ve bu enerjiyi çevrene yaymak. Kutsamaları tüm zamanlara ve tüm yaşam alanlarımıza en yüce, en iyi şekilde yüklensin Allah'ım. Amin. Sonsuz şükürler olsun.